Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir tane eski vardı. Onun e, video önceki video ekran görüyorsunuz. Ama arkadaşlar e, ben telefondan bir hesap açtım. O hesap duruyor. üç bin kupa mister P'si var falan. Açmak istedim tablette. Ama öyle böyle bir hesap değil yani. Öyle. O şimdi telefon gibi ilerleyecek bu da. Yani o yüzden ondan umutluyum. O yüzden açtım bunu. Kanal dışında oynamam. Çünkü bir sürü şey olacak. İşte. Tamam, gel başlayalım. Biliyoruz ne yapacağımızı, gösterme ya. Tamam, al. Ben normalde otomatik basarım kaldıkça ama ay pardon, yanlış yere attım, az geliyor da. He. Evet arkadaşlar e, şey oyun sesini biraz açıyorum. Ha. E, devam edelim. Artık devam ettirir misin? Neyse bu sefer otomatik. Direkt vur. Direkt vur. Vur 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 vur. Vur artık vur vur. Bak şimdi ultiyi göster. Ee, arkadaşlar e, şöyle e, arka düşmanları saldırırken e, arkadaşlar vurdu ve kazan.
Terliği çıkar. Yavrum kirletti her tarafı, bir terliğini çıkar. Terliksiz gez azıcık, bir şey olmaz.
Adım ne olsun?
Ben mi söyleyeyim?
Hayır, ben söyleyeceğim. Mustafa. Arkadaşlar önceki hesabımın adını girmeyi de isterdim de olmuyor. Arkadaşlar her hesabım hani hangi oyun olursa olsun sıfır yedi koyarım.
Neyle oynuyorsun sen?
Şeriydi, daha yeni başladım hemen nerede? Sen alışmışsın büyük hesaba. Daha Dynamike adamlar kaç kupadan Dynamike getirmiş bana. Bot var ama neyse. Aa, aynı karakterlere. Sayı. Aha, şu tren çok fazla can götürüyor. Ben trenden ölüyordum başlarda. Git ama yapma ya. Trenden de ölünmez ki.
Geçemiyor. He. O kadar büyük ekran olunca. Basarım ultimi. Öl. Vur. Boş yere mi attım ben o ultiyi?
Yok. Dynamike senin takımda.
Tamam. Ay al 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 al. Çok fazla canım. Çok fazla elmasım var.
Dynamike
Bom. Öldürsün böyle. Bam. Sana da bir bam yapayım. Hadi görüşürüz. Kimse gelmesin yanıma lan. Vallahi hepinizi öldürürüm.
kazanıyorsun.
Evet. Beni takip ediyorlar. Lan ölme. Sakın ölme. What the? What? Ultisi mi var onun? Benim var. Biraz uzun bir video oldu arkadaşlar.
Sen mi kazandın?
Evet, başlangıç için çok uzun bir video oldu. Ama bir şey olmaz. Tamam tamam. Ben şeyleri yiyoruz.
Telefonda bir sürü karakter var.
Evet. Arkadaşlar bu hesabı da büyük yapacağız. Evet, tamam, belki ilk başta biraz hiç popülerlik görmeyecek ama sonra sonra göreceğiz işte.
Yakalay.
İnternet gitti demesine bakmayın. Gayet güzel ilerliyorum ben şu anda. Yani gitmiş. Git ama kendine gel ya. Vallahi arkadaşlar buradan sonraki yayınlarım gerçekten düzgün olacak. Böyle internet gitti gitti de demeyecek. Çünkü internetim var. Ama bu benim şey değil. Böyle aha. <laughs> Adamlara ne yaptım gördünüz mü? Lan
Aslan.
orada o fena vurdu ama.
Kim? Elime.
Aynen. Ben boş yere ulti attım ama orada. Ayıp oldu. Ay, ay ben ölüyordum. Ben ölüyordum, bana vurmasınlar. Alırım, kaçarım.
Abi onlar başka birileri mi? Kırmızı olanlar.
O şey, sen ölsen hiçbir şey olmaz dedim ben sana. Sen ölsen hiçbir şey olmaz. Sakın lan. Vurur. Vuramadım. Kocam basmıştı şimdi.
Kazandın mı?
Evet.
Bak. Takımın sayesinde mi?
Ya evet Eymen Arda, bir susar mısın?
Hı.
E, arkadaşlar ya işte olmuyor çünkü herkese olunca.
Detay ne zaman açacaksın?
Ha?
Detayı.
Nita'yı bu maçtan sonra açacağım. Vallahi sıfırdan başlamak da çok kötü ama. Shelly de çok iyi oynanıyor ha.
Evet, üç elim var.
Ay hiç Shelly yeneriz. El Primo hiçbir şey yapamaz bize. Yapamazsın lan. Çekil git. Çekil git. Ben öldüm. Orada trenin ya a, önünde kalınca lan sıkamıyorum, sıkamıyorum. Sıkamıyorum, internet gitti. Tamam geldi. Geldi yine gitti geldi. Bu o fena geçirdim adamı. Gel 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 gel. Alırım kaçarım. Ne yapayım? Bum. Olursun ölürsün. Bu lan şey vuruş ya. Öldürdüler. Tamam onu da aldılar. Arkadaşlar bu videolar beğenildikçe, önlere çıktıkça e, zaten kanal abonesi artacaktır. Bu bir hesap büyüyecek. El Primo lan sen uzaklaş. Uzaklaştırırım seni bak. Zorla uzaklaştırırım seni.
Abi okulumuzda başka bir mi?
Evet.
Başka bir oynatıyor yani.
Evet. De dur lan. Ama benim elmasları bırakmam gerek. O, o dokuz elmas kimde ya? Yo.
Sende bir elmas mı var?
Ya bir dakika bir dakika. O dokuz elmas değil ben bitireyim de görsün o. Bitiremem. Bom.
Korkuyorum dedim bitiremem.
Dur hayır. Hayır ama. Of. Ya arkadaşlar bir ya bir üst canım olsaydı da olsaydı orada. Vallahi bitirmiştim şu anda adamı. Vallahi bitirmiştim. O ultisi olmasaydı.
Daha bir elmasım var. Kaybettin değil mi?
Öf.
Yok, kazanmışsın. Ama iyi ki kazanmışsın.
Kazanmadım, kazanmadım.
Ama kaz- onlar mı kazandı?
Evet. Arkadaş ya bir şey anlayamıyor. Ya vallahi hemen ara seni videoya da almayacağım artık ya.
Alacaksın.
Sana ne ya benim videomda. Bir de bu sefer de Rosa var arkadaş. Ne Rosa'ymış ne El Primo'ymuş. Bir bitmediler. Böyle iş mi olur? Vur şuna. Vur şuna. Öleceğim.
Tamam, ben o zaman şöyle yapıyorum. Bom. Öl artık, öl artık, öl artık. Yaparak öldürdüm adamı. Lan! Yapma ya. Ya. Arkadaşlar orada çok fena bıraktı. Ay. Öldü. Ben burada korumada bekliyorum Rosa için. Ay ben onu şunları alıyorum. Rosa'ya bom. Bam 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 bam. Birimizin bile ölmemesi gerek de öldüremezler zaten. O şeyle ölse artık hiçbir şey olmaz. Ama o balliyi tutun. O balliyi tutun. O balli ölürse yanarız. Shelly'e. Shelly için attım ultiyi. Zaten kazandım. Bugün hesaplaşma açacağız arkadaşlar. Bu kadar az kupa olmaz.
Konuşursun
Brawl Pass'ten ilerlemişim bir de ya. Hep büyük kutudan karakter çıkar mı? İlk kutudan hep çıkar da. Dur yeni demiş, ne o? Anca bunlar var yani. Doğrudur. Yakında da Retro Nani var. Burada yanında gelecek almak istiyor musunuz diye de işte. Çok fazla taş istiyor. Taş da çekemiyorum. Şuna bakın. iki bin taşın en iyi fırsatı yani yedi yüz lira. Ama çalışacağım. İlerleyelim şu kanalda. Tamam ya, oyunu bilmiyor musunuz gibi gösteriyor. Tamam. Şimdi ücretsiz ne? Ücretsiz kutu. Evet, ne çıkıyor? Çıktı mı bir şey? Çıkmadı. Çıksaydı ya. Sihi bana. Cycle. Alabilirdim belki de, neyse. Yani Brawl Pass'ten biriktire biriktire gideceğim arkadaşlar. Brawl Pass'in beleşinden başladık aslında. Öyle olunca Nita'ya. Ay, çok güzel oynuyor arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyor. Farkındaysanız. Aynen. Biraz az vursa da arkadaşlar çok iyi kat ediyor yani. Şuraya iyisini at Nita'nı. Al kaç şöyle. Ben bildiğin destek veriyorum adamlara. Başka yaptığım bir şey yok. Ya şu tren çok sıkıntı olmuş arkadaşlar ya. Ya ben nasıl idare edeyim o treni? Oo, adam çok fena tuzak kurmuş. Kaç lan? Ne? Yapma. Alın lan şunları. Ha, aferin. Onu veririm sana. Ben öl... Ben ö... Ben... Benim ölmemem gerekiyordu. Kaç. Kaç ölecek. Ölecek. Ölmemiş. Ben onu korumaya geçiyorum. Lan ölmeyin. Yeter artık. Arkadaş adamlar ne uzattı. Arkadaşım ya ben şunları alayım. Ben alıp kaçıyorum. Alıp kaçıyorum. Alıp kaçıyorum. Alıp kaçıyorum. Kaçamadım. Ya sizin yapacağınız şey ya. Ha farkındaysanız adam şuradan ya gitti daldı ya. Sen neye dalıyorsun? Neye neye? Öleceksin biliyorsun. Ne diye dalıyorsun? Al yani kaybettik. Kaybettik. Nita. Nita'yla oynanmıyor arkadaşlar da. Oynamaya çalışıyorum işte. Tamam. Evet alacağız gibi geliyor bana çünkü çok iyi oynamaya başladık. Hayır o bende. O bende. Bana bırak elmasları. Ölme. Ay çok fena vuruyor tren. Onu sevmedim işte. Gel artık. Alırım.
Destek. Ayı. Ayı gönder. Gel artık. Evet, o bende. Evet, tamamdır. Bu da böyle bir maçtı. Tamam arkadaşlar, ben zaten merak ettim. Bu karakterleri yükselteceğim. Pardon, yanlış yere girmişim de. Bir dakika, şunu vermem gerek. Aha, Poco. Bu, bu zamandan Poco çıkarttım. Ben bununla hesaplaşmada oynayacağım. Olmaz bu arada. Gerçekten olmaz. Tamam, can basıyor da. Ya bence işe yaramaz yani. Hiç gerek yok. Direkt Nita ile maçıma giriyorum. Alıyorum. Orada bir tane Nita var. Poco var. Poco. Var. Al şunu. Var. Var. Ha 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 ha. Nasıl tuzak kurdum ama. Nasıl tuzak? Öldü. Öldünüz siz lan. Bittiniz. Şimdi şu da geldi. Evet. Kanka onu bana ver. Onu bana ver. Verseydin ya. Ya ben elmasları ben topluyorum. Adam benden alıyor ya.
Öldür şunu. Lan vur. İnternet gitme, kendine gel. Tamam al onu. Geri sayım. Kaç geri. Geri gidiyoruz. Hadi. Ya of. Ne yapıyorsun? Öleceğim vallahi. Yine zor olacak. Tamam. Belki gitti derken kazandık. yirmi altı kupa mı oldum şimdi? Yok yirmi altı değil. Ha tamam. Pardon, kafam karıştı. Hesaplaşma açtım. Arkadaşlar hesaplaşmada da Poco'yla bir maç yapayım. Shift'te ama. Evet şuraya gir. Yine. Tamam şunu da. Brawl Pass yüz yetmiş taş istiyor neredeyse. Zaten sezon arkadaşlar bitmesine otuz gün üç saat. Yani şuna bakın. Sonunda bunları veriyor. Zaten etkinleştirebilseydim bile bunları alamazdım. Boş yani. Öbür sezon artık da eğer yapamayacağım. Çok fazla şey yani. Taş. Ben yanlış karakterle hesaplaşmaya girdim. Ay arkadaşlar ya. Videolar biraz kısa olacak ama arkadaş yani on on beş dakika olacak da bugün iyi başlayamadığımız için ben yani çok az şey yaptığım için bugün biraz daha uzatmak istedim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ay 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 ay. Vur, şöyle Primo'ya vur, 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 vur. Evet, çok iyi vurduk. Lan sen o, onunla savaş, ben kaçar. Benim kaçmam gerek de nasıl? Ben kaçamayacağım belli. Benim adam gelmeden ben kaçamam. Bunu... E, arkadaşlar o zaman Poco'yla da sonra maç yaparız. Zaten hesaplaşmaya geldik. Şimdi vuralım onları. Vuralım. Vuralım. Ölürsün bak. Ölmedi. Barley var. Dikkat et ona. Dikkat et. Kaç. Ölecek.
Evet. Arkadaşlar o zaman zaten burada kalalım. Poco'yla maç yapmayalım bu videoluk. Evet, çok uzun oldu çünkü. Öbür videolarımda artık El Primo'ya çıkaracağım. Ee, bugün başka video gelir mi bilmiyorum ama bakacağız yani. Ha, savaş kutusu varmış şimdiki hesapta. Peki o zaman öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.